Markete ne koşullarda ulaştığını göremeyebilirsiniz. Ama bugün bir farmasi girişimcisi olarak sizler sipariş verdikten sonra bütün süreçleri kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ürünlerin toplanması, kalite kontrol süreci ve kargo firmasına teslim edilme anını burada beraber yaşayacağız sizlerle. Bu da çok büyük bir ayrıcalık. Pandemiden sonra sizi ağırladığımızda ise 9 farklı üretim tesisinden oluşan farmasinin her bir detayını beraber geziyor olacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi beni takip edin, başlıyoruz. Hepinizin bildiği üzere farmaside 120 dakika içerisinde siparişi iptal edebiliyorsunuz. 121. dakikada faturalar ekrana düşüyor. Ekrana düşen faturalar çıktı alınarak buradaki hatlara dağıtılıyor. Ama faturalarda özel bir sistem, özel bir yazılım olduğu için daha faturalar basılmadan kolinin ebatı ve ağırlığı belli olduğundan buradaki çalışan personel arkadaşlarımıza da önlerine hazır bir şekilde faturalar yayılıyor. Peki nasıl bir sistemi var farmasinin, göstermek istiyorum. Bakın burada bir barkod var. Bu barkod bu kolinin kimliğidir arkadaşlar. Ve biz bu kimliği her kolide oluşturup üzerine yapıştırıyoruz. Nasıl oluşturuyoruz? Gelin hep birlikte bakalım. Yapıştırdı. Faturayı koydu ve buradaki mesai arkadaşımın önüne düşürdü. Buradaki mesai arkadaşım buradaki barkodu okuttu. Burada ürün olmadığını gördü, devam etti. Bunu okutalım. Evet, bakıyoruz, bakın buradan bir adet ürün al. Ben topluyorum bunu. Bir adet ürün alıyorum, koyuyorum, ışığı söndürüyorum. Bakıyorum oradaki hat yeşil yandı ve ben bir sonraki hatta geçiş izni aldım. Eğer orada sarı ışık yansaydı bu benim eksik bir operasyon yaptığımı gösterirdi ve bir sonraki hatta ilerleyemezdim. İşte bu şekilde farmaside hatalı, eksik, çapraz koli gitme olasılığı kul hatası dışında imkansız arkadaşlar. Uyguladığımız teknoloji de bu. İsterseniz bir örneği daha beraber yapalım. Arkadaşım bakın burada farmaside buradan kolilerin hatalı eksik gitme olasılığı yok. Burayı ilk defa gören arkadaşlarım olabilir. Burada çok fazla kargo yönetimi, nasıl bir sistem.
Evet, sizleri buraya doğru alayım. Değerli liderlerimiz, bakın burada kendi gözlerinizle bir deney yapacağız. Biliyorsunuz kolinin üzerine toplanırken buraya arkadaşım bir barkod oluşturmuştu. Bu barkod hemen şurada bakın. Barkod okuyucuda okunuyor ve kalite kontrol bölümüne yönlendiriliyor. Ben içerisinden bu ürünü aldım. Hemen burada deniyorum. Tartıldı bu ürün. Normal şartlarda düz devam etmesi lazım. Bakın bu ürün otomatik olarak kalite kontrolü gidiyor. Eksik ürün, fazla ürün, çapraz ürün var. Bunu kontrol ediyor. Bir deneme daha yapalım. Nar şekeri aldım bu kolinin içerisinden. Tartılıyor. Normalde düz devam etmesi lazım. Ama bakın eksik ürün olduğu için tekrardan kalite kontrole doğru gidiyor. İşte farma.